Gıcıklık yap böyle.
Ben varım. Ayda ne kadar düşüyorsa.
Ne yapacağım lan şarjlıyı?
Ya nereye gitmedi?
Allah.
Lan çocuklar için.
Kendi yapan kendisi olur.
Allah aşkına çocuk şimdi bir tane.
Sen sanki yarım saattir bana yapmıyorsun.
Almış bir tane şarjlı.
Bir de laf sokmaya çalışıyorsun.
Suriyeliler gibi aynı.
Yok oğlum onların da kibar olanları var da aile boyu.
Baksana şuna. E bir sus helal.
Lan bu başka arabamla şarjlı bisikletli geziyor.
Bakışa bak bakışa.
Kargo motor değil lan. Volta'da var o.
Tripcan.
Volta'da satılıyor gelmiş.
Tripcan. Tripcan.
Y K S'de var.
Kendi olur.
Gelmiş.
Tripçi.
Ama oraya geç.
Tripçi, tripçi.
<laughs> Yavaş ya.
Aküsü, aküsü arabadan pahalı lan. Aküsü arabadan pahalı.
İyi misin çocuğum? Senin bana tribin ne?
Onu alacağına elektrikli araba alırım. <laughs> Allah Allah. He.
Ela aklını mı demiyor, deniyorsun? Silgine deniyorsun.
Bunu çıkarmış ya.
Ya Ela ama silgisi kalemi
Sevgi hep kalem gibi çiziyor.
çizmiyor. Bundan sonra bu kalem benim.
Ya. Ya bu.
Vermeyeceğim.